Bugün size anlatacağım şey inokülasyon teknikleri. İnokülasyon bir mikroorganizma kültürünü aktifleştirmek, geliştirmek adına bulunduğu kültür ortamından başka bir steril besi ortamına aktarma işlemi. Bunu yapmanın farklı yaklaşımları var. Bunlardan ilkinden bahsedeceğim size. Tabii bahsetmeden önce yaptığım bir takım ön hazırlıklardan bahsetmek istiyorum. Bir kere aseptik bir ortam yaratmak mecburiyetindeyim. Bunun için mikrobiyoloji laboratuvarlarında en çok başvurduğum şey Bunsenbeki, hatırlayacak olursanız. Gayet ideal bir şekilde yanan bir Bunsenbeki. Hatırlayınız, yaklaşık 10 santimetre yarıçapı olan küresel bir alanda şu an aseptik bir ortam yaratıyorum. Tabii bundan da öncesinde bulunduğum bench'i uygun bir dezenfektanla, ki burada kastettiğim şey %70'lik etanol, %70'lik etanolle güzelce temizledim. Anlaştık mı?
Evet.
Şimdi ilk anlatacağım yöntem sıvı kültürden. Bakın sıvı kültürü görüyorsunuz. Burada Streptococcus mutans'ın aktif bir kültürü var. Bulanıklığından da burada bir mikrobiyal gelişme olduğunu anlıyorsunuz en nihayetinde. Bu sıvı ortamdan tekrar bir pasajlama işlemi. Bunun adı aynı zamanda pasajlamadır. Alacağım, tekrar aktive olması için sıvı ortama, ideal sıvı besi ortamına bu mikroorganizmanın gelişebileceği transfer edeceğim. Bunun adı sıvıdan sıvıya inokülasyon tekniği. Bunu iki şekilde yapabilirim. Bunlardan ilkini öze aracılığıyla yapacağım gençler. Öze aracılığıyla. Bunun adı yuvarlak uçlu, halka uçlu öze. Bu ucu özel bir malzemeden yapılıyor. Nitelikli olanları nikelden yapılıyor. Bunun gibi orta kalite olanları da nikel krom alaşımından yapılıyor. Bu doğrudan alevli sterilizasyon için son derece uygun bir malzeme. Şu an steril değil ama bunu doğrudan alevle tutarak sterilize edebiliyoruz. Bir diğer özelliği de bu kalibre bir öze. Kalibreden kastım ne? Bakın ucundaki yuvarlağı görüyorsunuz. Bu yuvarlak sıvıların yüzey gerilimine bağlı olarak sıvı bir ortama daldırdığında bir miktar sıvı burada askıda kalıyor. Bu askıda kalan sıvının miktarı 10 mikrolitre. Bunun önemi ne olabilir sizce kalibre olmasının, bu yuvarlağın? Rastgele bir yuvarlak olmasının bir şeyi var mı? Sorun var mı sizce? Şöyle basit bir örnek vereyim. Örneğin klinik sahada çalışıyorsunuz, size bir idrar örneği geldi. İdrarda mikroorganizma, patojen arayacaksınız. Mesela Klebsiella E. coli sayacaksınız diyorum bakın. İdrar örneğinden bunu daldırdığınızda alacağınız miktar 10 mikrolitre ve bunu ilgili patojen için uygun bir besi ortamına ektiğinizde ertesi gün gelip baktığınızda orada gelişen kolonileri sayabiliyorsanız eğer, saymanız durumunda şunu söyleyebilirsiniz. İdrar örneğinin 10 mikrolitresinde bu kadar koloni oluşturan patojen var.
10 mikrolitrede bu kadarsa 1 mililitre idrarda, yani 1 cc idrarda ne kadar patojen vardır yorumunu yapabilirsiniz. Basitçe size bunun yardımını sağlar. Tamam mı? Aynı zamanda kalibre olmasının özelliği bu.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Şimdi tabii buyurun.
Şimdi bu loop oluyor.
Evet, loop.
Peki needle olduğu zaman böyle bir şey.
Onu da anlatacağım.
Ha, tamam.
Onu da anlatacağım ayrıca. Onu da farklı amaçlarla kullanıyoruz. Şimdi sıvıdan sıvıya inokülasyon, bunu yuvarlak uçlu öz aracılığıyla yapacağım. Tabii önce bunu doğrudan alevle, Bunsen aleviyle sterilize etmem gerekiyor. Belli bir açıyla tutarak ve yeterli bir süre bekleyerek tamamen akkor hale gelmesini bekliyorum. Bakın şu an burası 600-700 derece kadar bir sıcaklığa ulaştı. Şu an steril.
Açı önemli mi?
Açıklığı tutmazsanız böyle akkor hale gelmesi biraz zor olur. Şöyle göstereyim hatta bakın. Açılı tuttuğum zaman daha kolay akkor hale geliyor. Şimdi bu steril hale geldi. Alevden uzaklaşmıyorum. Uzaklaştığım zaman iş biter. Bunu tekrar tekrar kullanabiliyorum yakmam neticesinde. Şimdi alevden uzaklaşmadan kültürü alıyorum. Transfer edeceğim kültürü. Tüpü açmanın farklı yolları var. Size hangisi kolay gelecek olursa. Genelde iki şekilde açılır. Ama hepsinde dikkat edeceğim husus alevden uzaklaşmam. Çünkü bunu her an kontamine edebilirim. Tamam mı? Alakasız bir yerde açarsa. Şimdi ilki, hangi elinizi kullanıyorsanız kullandığınız elin baş parmağıyla ve işaret parmağıyla kapağı şu şekilde açabilirsiniz. Çevirerek. Bu biraz zordur. Uzaklaştırdığınız kapağı tüpün ağzını alevden geçiriyorsunuz. Öze hala sıcak. Özeyi soğutmak için cam duvarlarda şöyle değdiriyorsunuz. Sonra daldırıyorsunuz kültürün içerisine. Bakın yakından bakacak olursanız bir miktar sıvının burada askıda kaldığını göreceksiniz. Tamam mı? Kapatmadan tekrar yakıyorum. Tüpü kapatıyorum. İkinci tüpü açma şekli. Öze kullandığım elimin serçe parmağıyla sıkıştırdım. Diğer elimle tüpü çeviriyorum. Alevden geçirdim. Soğuttum, daldırdım, aldım. Alevden geçirdim, kapattım. Bu da ikinci yöntem. Hangisi kolayınıza gelirse. Şimdi kültürü aldım. Kültürü ideal besi ortamına transfer edeceğim. Yine aynı şekilde tüpü açtım. Alevden geçirdim. Bakın burada steril besiyeri var. Uygun taze steril besiyeri var. Alevden geçirdim. Özeyi sıvının içerisine daldırdım, karıştırdım. Alevden geçirdim, kapattım. İşim bittikten sonra da özemi güzelce yakıyorum. Steril etmeden, sterilize etmeden bunu asla bir yere kaldırmıyorum. Güzelce yaktıktan sonra Kaldırıyorum. Tabii sonrasında dikkat edeceğim şey etiketleme işlemi son derece önemli. Bunun için uygun asetatlı kalemlerle etiketlemede dikkat edeceğim başlıklar neler olacak? Çalıştığım kültürün adı Streptococcus mutans, bugünün tarihi ve kim inoküle ettiyse onun adı. Sonrasında bunu bu mikroorganizmanın gelişebileceği ideal koşullarda inkübasyona kaldıracaksınız. Bunun için mesela statik koşullarda, yani durağan koşullarda 37 derece 24 saat gibi. Tamam mı? Şimdi sıvıdan sıvıya yuvarlak uçlu öze yardımıyla inokülasyonu anlattım. Aynı işlemi sıvıdan sıvıya bu sefer mikropipet aracılığıyla gerçekleştireceğim. Mikropipet aracılığıyla. Bunun için önce uygun mikropipeti seçmem lazım. Neye göre seçeceğim? Rutinde aksi söz konusu olmadığı müddetçe genelde rutin pasajlamaları, inokülasyon işlemlerini %1 inokülüm oranıyla gerçekleştiririz. Bu ne demek? Transfer edeceğiniz steril besi ortamının hacminin %1 demek. Bu 10 mililitre var şu an burada. 10 mililitrenin %1'i kaç mililitredir? 100'e böleceğiz. 10 bölü 100, 0.1 mililitre. Bu da kaç mikrolitredir? 1 mililitre 1000 mikrolitre olduğuna göre 0,1'i de 1000 ile çarparsam 100 mikrolitre olur. 100 mikrolitre bu kültürden alacağım. Steril besi ortamına transfer edeceğim %1 inokülüm oranı ile. Bunun için 100 mikrolitreye uygun bir mikropipet seçmem gerekiyor ki bu uygundur. Göreceğiniz üzere 10 ila 100 mikrolitre arası hacimlerde çalışmak için uygun. Şu an 100'e ayarlı zaten. Yine aseptik koşullara dikkat ederek bu mikropipete uygun steril pipet uçlarına ihtiyacım var. Bu pipet ucunu alevin başında açıyorum. Bir tane alıyorum. Alevden uzaklaşmıyorum bakın. Kati surette. Kültürümü alıyorum. Alevden geçirdim. Bir kademe bastım. Pipetler iki kademeyle çalışır. Birinci kademe ayarlanan hacmi çekmek için, ikinci kademe biraz daha bastırdığımda zorlu olan tüm içerisindeki sıvıyı boşaltmak için kullandığım fonksiyon. Bir kademe bastım. Bakın burada sadece steril olan şey mikropipet ucu. Pipetin kendisi değil. Bu arada sadece eğitim videosu olduğu için konuşuyorum. Normalde bu işlemleri yaparken asla konuşmamanız gerek, tamam mı? Buradayken. Bir kademe bastım. Tüpü hafifçe eğiyorum o nedenle. Sadece pipet ucu girecek şekilde sıvıya girdiğim anda parmağımı yavaşça kaldırıyorum. 100 mikrolitre ayarladığım hacimde kültürü çektim. Tekrar alevden geçiriyorum. Kapatıyorum. Transfer edeceğim besi ortamını alıyorum steril olan. Alevden geçirdim. Pipet ucunu soktum, sadece iki kademe bastım. Bu sefer parmağımı kaldırmadan çıktım. Alevden geçirdim.
Pipet ucunu tıbbi atık kutusuna atıyorum. Sonra kültürü, inokülümü homojen hale getirmek için vortex diyorum. Vortexlerken dikkat edeceğim şey sıvının kapağa temas etmemesi. Çünkü kontaminasyon riskini arttırır. Bunun için kapağın altında bir yerde parmaklarınızı sıkıca bastırırsanız ancak o seviyeye kadar bir titreşim görürsünüz. Tamam mı? Karıştırdıktan sonra da etiketleme işlemini yapıp uygun inkübasyon koşullarına kaldırıyorum. Bunun adı sıvıdan sıvıya mikropipet aracılığıyla inokülasyon. Anlaştık mı? Şimdi tekrar sıvıdan sıvı kültürde çalışmaya devam edelim. Sıvıdan sıvı kültürden katı besi ortamına inokülasyon yapalım. Bakın bu ready to use, kullan at, hazır bir besi ortamı. İçerisinde triptik soy agar var. Şu şekilde paketli satılıyor. Plastik malzeme ama plastik malzemelerin nasıl sterilize edildiğini de biliyorsunuz. Kimyasal sterilizasyon bunlar için uygun. Hazır dökülmüş ideal kalınlıkta triptik soy agar besiyeri. Bu katı besi ortamına, Petri'deki katı besi ortamına sıvıdan yuvarlak uçlu öze aracılığıyla inokülasyon yapacağım. Özemi alıyorum. Belli bir açıyla tuttum. Tamamen akkor hale gelene kadar yaktım. Alevden uzaklaşmadan bekliyorum. Sıvı kültürümü aldım. Açtıktan sonra alevden geçirdim. Tüpün kenarlarını soğutuyorum. Soğuttuktan sonra kültüre daldırdım yaktığım kısmı alevden geçirdim, kapattım. Petri'yi açarken biraz ilk etapta zorlanabiliriz. Bunun için hangi elinizi kullanıyorsanız, kullandığınız elinizin orta, yüzük ve serçe parmağı alttan destek olacak şekilde, işaret parmağı kapağı tutacak, sabitleyecek şekilde, baş parmakla da kapağı şöyle açacak şekilde alevin yanında açıyorsunuz, tamam mı? Geldim bir nokta belirledim. Loop'un, özenin, halkanın ucundaki inokülümü şöyle pat pat yaparak bıraktım. Bunu çizgi ekim tekniğiyle, tek yönlü çizgi ekim tekniğiyle ekeceğim şimdi. Yukarıdan aldım. Aynı yerlerden tekrar geçmemek koşuluyla Petri'yi tarayarak aşağı doğru çiziyorum ve bırakıyorum. Kapatıyorum. Ters çeviriyorum. Tekrar doğrudan alevle sterilize edip özemi kaldırıyorum.
Sonra gerekli etiketleme işlemlerini Petri'nin arka yüzeyine yapıyorum. Bu önemli. Üst kapağı yapmıyorum çünkü bu kapaklar çokça Petri'yle çalışmanız durumunda karışabilir. O nedenle alt kısmı yine ilgili kültürün adı, epiteti, inokülasyon tarihi ve inoküle eden kişinin adı. Tamam mı? Sonra bunu da yine çalıştığınız mikroorganizma için uygun inkübasyon ortamına kaldırıyorsunuz. Anlaştık mı? Şimdi bu şurada size basitçe anlatayım gençler. Burayı görüyor mu? Tamam. Şu 9 santimlik standart Petri. Az önce yaptığım şey basit, tek yönlü çizgi ekim yöntemiydi. Tek bir lokasyona bıraktım ve bakın çizgilerin üzerinden tekrar geçmemek koşuluyla Petri'nin tüm yüzeyini tarayarak aşağı kadar dağıttım ve bıraktım. Tamam mı? Tek yönlü çizgi ekim.
Yani bu lawn mı şimdi?
Efendim?
Lawn diye vardı ya.
Yok, lawn yayma. Onu yayma işlemini soft agarlar aracılığıyla yapıyoruz. Onu da anlatacağım birazdan. Bunun İngilizcesi streak plate.
Ha, tamam.
Streak plate. Şimdi bu rutinde katı ortamı aktivasyon için, inokülasyon için kullanabileceğimiz bir çizgi ekim tekniği. Bir de özel bir çizgi ekim tekniğimiz var. Onu anlatmak istiyorum size. 4 bölmeli, four sided bölmeli streak plate çizgi ekim. 4 bölmeli çizgi ekim. Bu yöntemi şunun için kullanıyoruz. Bu aynı zamanda tek koloniyi düşürmemize imkan sağlıyor. Tek koloniyi. Bakın o aldığım loop'un 10 mikrolitresinde bile çok sayıda mikroorganizma var. Koloni oluşturacak. Ama ben 4 bölmeli çizgi ekim tekniğiyle tek bir mikroorganizmayı bağımsız bir yerde düşürerek onun koloni geliştirmesine imkan sağlayacağım. Yani tek bir hücreden tek bir koloni gelişmesine imkan sağlayacağım. Bu mikrobiyolojide aynı zamanda saflaştırmaya yardımcı bir teknik. Saflaştırmaya yardımcı bir teknik. Örneğin elinizde karışık bir kültür var. Unutmayınız, biz mikrobiyolojide çoğunlukla mikroorganizmaların saf kültürlerinde çalışıyoruz. Saf bir kültür elde etmenize yardımcı olacak bir teknik. Örneğin bunun karışık bir kültür olduğunu farz edelim. Bu kültürde Eğer iyi bir mikrobiyologsanız, deneyimli bir mikrobiyologsanız koloni morfolojilerine bakarak bu kültürün saf olup olmadığı konusunda da yorum yapabilirsiniz ana hatlarıyla. Şimdi tek koloniyi düşürmek ve bunun sağlayacağı şekilde saflaştırmaya yardımcı olmak amacıyla 4 bölmeli ekim yapacağım. Petrimi 4 bölgeye böleceğim. Önce yine özeyle aldığım inokülümü Petri'nin bir noktasına bırakıyorum. Petri'nin aynı çizgilerin üzerinden geçmeyeceğim bakın. Çünkü amacım tek koloniye düşürmek. Anlaştık mı? Yaklaşık 3'te 1'lik kısmını çiziyorum. Kaldığım yeri unutmuyorum. Şimdi seyreltmek adına özemi tekrar yakıyorum. Kaldığım yeri unutmadan özemi tekrar yakıyorum. Boş bir yerde soğutuyorum. Soğuttuktan sonra bakın bu birinci bölge. Birinci bölge. Soğuttuktan sonra kaldığım yerden Petri'nin yaklaşık 4'te 1'lik kısmını tarıyorum. Tamam mı? Çizgilerin üzerinden geçmemeye dikkat ederek. Bu ikinci bölge. Özemi tekrar yakıyorum. Kaldığım yeri unutmadan soğutuyorum boş bir yerde. Kaldığım yerden bu üçüncü bölge. Özemi tekrar yaktım. Soğuttum boş bir yerde. En son dördüncü bölgede kaldığım yeri unutmadan şöyle imza atar gibi çiziyorum. Bırakıyorum. Bu da dördüncü. Siz inkübasyon sonunda şunu göreceksiniz. Çok yoğun bir üreme profilinden çok seyrek bir üreme profiline doğru. Bakın şu sonlarda artık böyle tek tek kolonileri seçebilme şansınız olacak. Hele ki bu da karışık bir kültürse sizin daha sonrasında saflaştırmaya yardımcı olabilmesi için de bu tek koloniyi buradan çekip alabilme şansınız var. Anlaştık mı? Bu da 4 bölmeli çizgi ekim tekniği. Şimdi gelin bunun uygulamasını yapalım. Özemi yaktım. Akkor hale gelene kadar 4 bölmeli çizgi ekimini yapacağım. Kültürümü aldım, kapağımı açtım, alevden geçirdim, özemi soğuttum. Soğuttuktan sonra halka ucu lupu daldırdım, kültürü aldım, kapatırken tekrar yaktım ve kapattım. Petrimi aldım. Alevin yanında açtım. Alevden hiçbir şekilde uzaklaşmıyorum. Bir nokta belirledim. Bıraktım. Çizgilerin üstünden geçmeden Petri'nin yaklaşık 3'te 1'ini çizerek tarıyorum. Kaldığım yeri unutmuyorum. Kolaylık olması açısından kaldığım yeri unutmadan Petri'yi çevirdim kapatıp. Özemi yaktım. Tekrar yakma, tekrar tekrar yakmamın sebebi seyreltmek. Kültürü seyreltmek. Yaktım. Boş bir yerde soğuttum.
Kaldığım yeri gözeterek yaklaşık dörtte birlik kısmı aynı çizgilerin üzerinden geçmeden taradım. Kaldığım yeri unutmuyorum. Çevirdim. Özemi yakıyorum. Boş bir yerde soğuttum. Şimdi üçüncü bölgeye geçeceğim. Kaldığım yerden aldım, çizdim. Yaktım. Soğuttum. En son imza atar gibi birkaç sefer çizdim ve bıraktım. Bakacak olursanız eğer dört bölmeli kısmı da burada özenin geçtiği yerlerden anlayabilirsiniz. Anlaştık mı? Dört bölmeli çizgi ekimi tekniği. Sıvı ortamdan öz aracılığıyla aldım. Katı besi ortamında bu tekniği uyguladım. Sorunuz var mı buraya kadar?
Ben bir şey soracağım.
Tabii buyurun.
O Türkçe'de bir şey dediniz. Bu loop'u şey yapıyoruz.
Halka. Öze.
Ha, şey yapmak için, bir şey yapmak için sürekli heat veriyoruz.
Öze.
O neydi?
Evet. Doğrudan alev.
Seyretmek mi?
Aha, aynen o ne?
Sterilizasyon için.
Ha.
Aha, sterilizasyon için. Bu tekrar tekrar kullanılabilir bir malzeme. Ucundaki dediğim gibi krom nikel alaşımlı bir malzeme. Tekrar tekrar doğrudan alevle ısıtıp aktif hale getirip sterilize edebilirsiniz. Bunun disposable kullan at olanları da var. Tek seferlik. Ama bunları biz şu metal olanları sürekli kullanabiliyoruz. Tamam mı? Şimdi devam edelim. Bu sefer size katı besi ortamından, katı kültürden, özür dilerim. Bakın burada katı bir kültür var. Dört bölmeli çizgi ekimi yapılmış göreceğiniz üzere. Bu katı kültürden öze aracılığıyla sıvı besi ortamına inokülasyonu göstereceğim. Katıdan sıvıya. Şimdi üşenmeden özemi tekrar akkor hale getiriyorum. Petriyi açtım. Boş bir yer bulup soğutuyorum. Soğuttuktan sonra çok abartmamak şartıyla özenin ucuyla dokunuyorum. Gördünüz mü? Çok az bir kültür aldım. Bu fazlasıyla yeterli aktivasyon için. Petrimi kapattım. Transfer edeceğim sıvı besi ortamına alıyorum. Steril olanı. Alevden geçirdim. Geldim özeyi iyice böyle kenarında hafif duvarda şey yaparak biraz da ezerek aldığım kültürü dağıtıyorum sıvının içerisine, sıvı besi ortamının içerisine. Alevden geçiriyorum. Kapatıyorum.
Özemi tekrar yakıp sterilize ediyorum. Bunun adı da katı besi ortamı, katı kültürden sıvı besi ortamına inokülasyon. Anlaştık mı? Diğer yöntemi anlatayım. Yine öze aracılığıyla katı kültürden katı besi ortamına inokülasyon. Bakın steril besi ortamı ve kültür içeren katı besi ortamı. Yine aynı şekilde yani çeşitlemeleri, her türlü kombinasyonu burada yapabildiğimizi anlamışsınızdır. Yaktım. Boş bir yerde soğuttum. Özelin ucuyla biraz aldım. Aldıktan sonra steril besi ortamını içeren petrimi alıyorum. Basit tek yönlü çizgi ekim yapacağım gençler. Anlaştık mı? Katı kültürden katı besi ortamına inokülasyon bunun adı da. Şimdi saatimiz kaç bu arada?
Buçuk, 10.30.
Tamam. İvedilikle size iğne uçlu özeyle inokülasyonu nasıl yaptığımızı anlatayım. Bir inokülasyonu bakın tüpte böyle katı besi ortamlarında hazırlayabiliyoruz. Bunu hatırladık mı? Yatık kısım var, bottom, dip kısım var. Bunun adı slant. Slant'ı farklı amaçlarla kullanabiliyoruz. Rutinde kısa süreli mikroorganizma kültürlerini hazırlamak için de kullanıyoruz ya da bazı durumlarda farklı amaçlara göre de kullandığımız oluyor. Neden? Çünkü burada oksijen gradiyenti var. Bakın yatık kısım aerobik bir kısımken şu dip kısmı nispeten anaerobik bir kısım. Haliyle oksijen ihtiyaçlarına göre mikroorganizmaların gelişimi için de bu besi ortamından ve şeklinden, slant'tan yararlanabiliyoruz. Bunu hazırlamak şu şekilde mümkün oluyor. Besi yerine agarı eriyik hale getirdikten sonra tüplere döküyorsunuz, otoklavlıyorsunuz. Otoklavdan çıktıktan sonra belli bir açıyla yatırıp bu şekilde donmasını bekliyorsunuz. Tamam mı? Buraya iğne uçlu özeyle slanta, yatık agara ekimi göstereceğim şimdi size. Bakın bu iğne uçlu öze yine aynı şekilde akkor hale gelene kadar yakıyorum.
Kültürümü aldım. Alevden geçirdim. Boş bir yerde soğuttum ve iğne ucu kültüre daldırdım. Çıkardım. Tüpü tekrar yaktım ağzını. Şimdi eğer bu rutin bir kültür koleksiyonu için yapacağım bir işlem olsaydı, bunu hem iğne uçlu özeyle hem yuvarlak uçlu özeyle yapabilirdim ve yapacağım şey şu olurdu. Alevden geçirdim. Sadece yatık kısmı. Bakın yatık kısmın en altına kadar indim. Ve en alttan yukarı böyle zikzaklar çizerek yukarı kadar çıkıyorum. Bu kadar. Ama size anlatacağım. Özellikle mikroorganizmaların fenotipik özelliklerini belirlerken. Mesela triple sugar iron agar var. 3 şekerli demir agar. Burada hem 3 farklı şekerin fermentasyonunu hem de bazı mikroorganizmaların hidrojen sülfür üretimini gözlemleyebiliyoruz anaerobik koşullarda. Bunun için tüpün dip kısmına da ihtiyacım var. Misal, Salmonella kültürüyle çalışıyor olsaydım, hidrojen sülfür üreticisi serovarları var bu arada. Alevden geçirdim. Bakın. Yatık kısmının en altına kadar iniyorum. Zikzaklar çizerek nazikçe yukarı kadar çıkıyorum. En son batım kısmına, yani dip kısmına özeyi saplıyorum. Anaerobik, nispeten anaerobik kısmı da inokülasyonu gerçekleştiriyorum. Ve çıkıyorum. Alevden geçiriyorum. Kapatıyorum. Anlaştık mı? Bir diğer şu şekilde özellikle bu tarz bir besi ortamını hareket testinde göreceksiniz. Mikroorganizmaların hareket kabiliyetini belirleyebilmek adına düşük konsantrasyonlu agarla hazırlıyoruz. O da şu şekilde gerçekleştiriliyor. Doğrudan iğne uçlu özeyi, inokülümü ihtiva eden iğne ucunu saplıyorsunuz ve çıkartıyorsunuz. Hareket testinde göreceksiniz, bu çok eğlencelidir. Eğer mikroorganizmanın hareket kabiliyeti varsa, bakın bir hat boyunca ben özeyi sapladım buraya, değil mi? Şöyle bir hat boyunca sapladım, çıkardım. Buraya kültürü aşıladım aslında. Eğer mikroorganizmanın hareket kabiliyeti varsa düşük konsantrasyonlu ortamda dış çevreye doğru şöyle ağsı hareket yönleri görürsünüz. Buna baktığınızda mikroorganizmanın hareket kabiliyeti olduğu konusunda fikir sahibi olabilirsiniz. Ama sadece ekim yaptığınız yön boyunca bir üreme görülürse hareketsiz bir mikroorganizma olduğunu değerlendirebilirsiniz. Anlaştık mı? Şimdi kaydı durdurabiliriz bu arada.